İzleyiciler, ilk haberimizle akşam ana haber bültenini başlatıyorum. İlk haberimiz Muğla Büyükşehir Belediyesi Genel Müdürlüğü Bodrum'da Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras ev sahipliğinde katılımcı bütçe toplantısı düzenledi diyor haberimizde. Toplantıda konuşan Başkan Aras, Bodrum'un su sıkıntısını gidermek için arızalı hatların değişimine devam ettiklerini ve denizden su arıtarak ilave kaynak sağlamaya yönelik çalışma başlattıklarının müjdesini verdi diyor. Hep birlikte o görüntüleri izliyoruz. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bodrum'un sorununu zaten en iyi biz biliyoruz. Bugün Akyar hattı patlamıyor. Çünkü biz gereken önlemleri alabildik. Artık o problem ortadan tamamen kalksın diye düktil borularla yepyeni bir hat çekiyoruz. Yaşadığımız bu patlakların hepsi bitecek. Aynı zamanda şimdi kuzeyin de hattını ihalesi de yapıyorlar. Burada da çok önemli bir mesafede borular değişecek. Büyükşehir'in en büyük önceliği su, sonra atık su. Toplamda yüz civarında depoyu yeniliyoruz. İnsanın ihtiyacını karşılamak. Çevreyi korumak bizim görevimiz. Kesinlikle tuzlu suyun arıtılmasına başvurmak zorundayız. Arkadaşlar gerekli fizibilite etütlerini yaptılar. Yarımadanın batısında ihtiyaç kalmayacak. Bu kış bitireceğiz ve seneye yaza o bölgede ciddi bir rahatlama olacak. Böylece diğer taraflar da rahatlamış olacak. Yarımadanın diğer yerleri de. Turgut Reis'te otuz yedi bin metreküp gün bir atık su arıtma tesisimiz var. İleri biyolojik kanalizasyon olmayan yerlere kanalizasyon gitti. Foseptik kuyuları ortadan kalkıyor. Turgut Reis arıtma tesisine gri su tesisini de kuruyoruz. Büyük bir gayretle çalışıyoruz. Atık su arıtma tesislerimizi entegre bir sistemde yöneteceğiz.
Ahmet Başkanım göreve geldikten hemen sonra Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından MUSKİ Genel Müdürlüğü'nde yaklaşık bir milyar lira kaynak ayırarak özellikle devlet su işlerinin döşemiş olduğu C T P boruların duktil borularla değiştirilmesi için bu çalışmayı başlattı. Ben bugüne kadar yapmış olduğu kıymetli çalışmalar için Sayın Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras, MUSKİ Genel Müdürümüz Sayın Yılmaz Şengül ve teknik ekibine çok teşekkür ediyorum. Yine bölgemizin sorunlarını açık yüreklilikle her zaman gerek belediyemize gerek Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne aktaran kıymetli muhtarlarıma bugün bu toplantıya katıldıkları için çok teşekkür ediyorum. Ve bölgede vatandaşlarımıza her türlü hizmeti götürmek için canla başla çalışan hem Muğla Büyükşehir Belediye meclis üyelerimize hem Bodrum Belediyesi meclis üyelerimize çok
Efendim devam ediyor akşam ana haber bültenimiz. Sıradaki e, haberimiz ise Bodrum'dan. Bodrum'un gelecek vizyonu için her alanda işbirliği içerisinde olan Muğla Büyükşehir Belediyesi ile Bodrum Belediyesi ilçenin yol ağında uyum içerisinde çalışıyor. İşte o görüntülerden şimdi bazı bir kesitler sizlerle birlikte olacak. Buyurun.
Muğla Büyükşehir Belediyesi ekipleri, sorumluluk alanlarında bulunan cadde ve sokaklardaki çalışmalarına aralıksız devam ederken Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri de kendi sorumluluk alanındaki mahallelerde beton, parke ve asfalt kaplamalarda bakım, onarım ve yenileme çalışmalarını yürütüyor. Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri, farklı kurumların altyapıdan kaynaklanan arızaları nedeniyle sokak ve caddelerde meydana gelen bozulmalara da müdahale ediyor.
Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Dün biliyorsunuz ayın beşiydi. sıfır beş sıfır sekiz iki bin yirmi beş yani Dünya Sivaslılar Günü'ydü. Biliyorsunuz Milas'ta da bir Sivaslılar Derneği var. Dernek Başkanı ise İlhan Şimşek. Bizler de T V kırk sekiz olarak Sivaslılar Derneği'ni ziyaret ettik ve İlhan Şimşek'le Sivaslılar Derneği Başkanı'yla bir sohbet gerçekleştirdik. Şimdi o görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz. Sonrasında devam edeceğiz.
Ağustos Dünya Sivaslar Günü olarak kutlanıyor. Yanımızda da Milas Sivaslar Derneği Başkanı İlhan Şimşek var. Bugünün anlam ve önemine neler söylemek istersiniz?
Öncelikle sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, derneğimize ziyarette bulundunuz. Bugün beş Ağustos Dünya Sivaslar Günü. Resmi herhangi bir şey yok ama tüm dünyada Sivas'ta derneklerimiz çeşitli kutlamalar yapıyor. Sivas'tan göç etmiş Anadolu'nun çeşitli yerlerine yerleşen vatandaşlar bir araya gelerek işte yemek kültürü, bilmem işte örf ve adetlerini yaşatmaya çalışıyorlar.
Milas'ta aslında Sivas'ı tanıtmak
Sivas tanıtmak yani genellikle öyle, evet.
Evet.
Yani örf ve adetlerimizi burada yaşatmak amacımız, şeyimiz o inşallah. Tüm dünyada yaşayan Sivasların günü kutlu olsun.
Sizi tanıyabilir miyim?
Murat Şeker, Sivas'tan geliyorum. Sağlık personeliyim. Burada da Sivaslar Derneği'ni bulduk ve çok mutlu olduk hemşehrilerimizin böyle bir organizasyon, böyle bir dernek kurmasından.
Devam ediyor akşam ana haber bültenimiz. Ee, sıradaki haberimiz ise Bodrum'dan. Bodrum'da gün geçmesin ki bir kaza yaşanmasın veyahut da bir farklı asayiş mevzusuyla bizler sizlerin karşısına çıkmayalım. Onlardan bir tanesi de dün gece saatlerinde yaşandı. Bodrum merkezinde bulunan Kıbrıs Şehitleri Caddesi üzerinde minibüs ile otomobil çarpışması sonucu trafik kısa süreliğine durma noktasına geldi. Ortalık ise gördüğünüz gibi, buyurun.
Bodrum'un merkezinde bulunan Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde sabah saatlerinde minibüs ile otomobilin çarpışması sonucu trafik kısa süreliğine durma noktasına geldi. Kaza sonrası hem minibüste hem de otomobilde maddi hasar meydana gelirken yol bir süre ulaşıma kapandı. Olay, Bodrum'un en işlek caddelerinden biri olan Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde yaşandı. Görgü tanıklarının aktardığına göre, minibüs ile otomobilin çarpışmasının ardından araçlar yolda kaldı ve uzun araç kuyrukları oluştu. Kazanın hemen ardından bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan kişilere sağlık görevlileri olay yerinde müdahale etti.
Yaralıların durumuna ilişkin resmi bir açıklama yapılmazken, polis ekipleri kazanın nedenine ilişkin çalışma başlattı.
Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Ee, sıradaki haberimiz ise diploma soruşturmasında tutuklanan sahte psikolog Volkan Uçak. Evet, Volkan Uçak biliyorsunuz e, hipnoz seansına girdiği görüntüler e, ortaya çıktı. Sosyal medya fenomeni Murat Övünç ise bununla ilgili sessizliğini bozmuş. Neler konuşmuş acaba e, Murat Övünç? Onu da hemen sizlere şöyle bir kısaca özet olarak geçeceğim. Çok fazla üzerinde durmak istediğim bir haber değil. dört yıl önce Adana'da arkadaşları onu bir yere götürmüşler. Diploması sahte mi, orijinal mi? Diplomasına bakacağım diyor Övünç. Bütün haber kanalları beni arayıp adamın diploması sahteymiş diyor. Bana ne, nereden bileyim demiş Murat Övünç. Şimdi o haberi izliyoruz. Daha sonrasında ise akşam ana haber bültenimiz devam edecek.
Hayatında ilk kez korkuyu iliklerine kadar hissettiğin o andasın. Murat orada mı küçük?
Ya bütün haber kanalları beni arıyor. Şuna bir açıklık getireyim artık. Efendim tam dört sene önce Adana'da, dört sene önce Adana'da benim arkadaşlarım bir yere götürdüler. Böyle beyefendinin diploması sahte mi, orijinal mi? Nereden bileyim, diplomasına bakacağım ben. Dört sene önce gittiğim bir adam. Bütün haber kanalları beni arıyor. Murat Bey adamın diploması sahteymiş, bana ne? Nereden bileyim?
Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Aynı zamanda Murat Övünç'e de inşallah gerçek diploması olan bir psikolog denk gelir. Yakın zamanda kendisi de ne tarz sorunu varsa bunu da buradan çözmüş haberini de yapmak bizlere nasip olur diye düşünüyoruz. Devam ediyoruz. Fethiye'ye gidiyoruz şimdi. Kameralarımızı Fethiye'ye çevireceğiz. Fethiye'de meydana gelen kazada yedi metre yükseklikten dereye düşen Muhammed Ali Yavaş maalesef hayatını kaybetti. O görüntülerle baş başayız. Ardından devam ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Sıradaki haberimiz ise İçişleri Bakanlığı'ndan. Ee, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sanal medya hesabından yaptığı açıklamada Tokat merkezli on iki ilde yasa dışı bahis suçuna yönelik düzenlenen operasyonlarda otuz iki şüpheliyi yakaladıklarını belirtti. Üst düzey yönetici konumundaki on dört şüphelinin hesaplarında ise altı milyar üç yüz altı milyar otuz üç milyon sekiz yüz altmış bin T L işlem hacimli olduğu tespit edildi. Evet, e, teşekkür ediyoruz buradan İçişleri Bakanlığı'na. Bu tarz çalışmalarında devamını bekliyoruz ki Ali Yerlikaya da bunu zaten yeterince güzel bir şekilde yerine getiriyor ekibiyle beraber. Buyurun o görüntüleri izleyelim, sonrasında devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Ee, sıradaki haberimiz ise milyonları peşinden sürükleyen Jennifer Lopez haberi. İstanbul Festivali'nde adeta müzikseverlere müzik ziyafeti sunan Jennifer Lopez aynı zamanda stiliyle de fırtınalar estirdi diyor. Hadi hep birlikte o görüntüleri izleyelim. Sevgili izleyiciler, devam ediyor akşam ana haber bültenimiz. Sıradaki haberimiz ise Giresun'dan ilginç bir haber olduğu için karşınıza, ekranlarınıza getiriyoruz. Giresun'un Çamoluk ilçesinde hayvanına gösterdiği duyarlılıkla dikkat çeken bir vatandaş boğazına iğne kaçan tavuğunu hastaneye getirerek röntgen çektirmek istedi diyor haberimizde. Veteriner müdahalesinin yetersiz kaldığını belirten kadın tavsiyeye uyarak soluğu hastanede aldı. Ancak görevliler tıbbi olarak yardımcı olamayacaklarını belirterek kendisini tekrardan veterinere yönlendirdi. İşte o görüntülerle baş başayız.
Sen tavuğa röntgen çektirmeye mi geldin teyze? O da bir röntgen mi çektir getir dedi. He.
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Fethiye'ye çeviriyoruz bu sefer kameralarımızı. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca bir farkındalık uçuşu gerçekleştiriyor. Ee, ilk e, T V kırk sekiz ekranlarında zaten bu haber e, meydana gelmişti. Çok üzüldüğümüz bir haberdi aynı zamanda, genç bir kardeşimiz Nisan ayında Göcek yolunda bisiklet sürerken bir aracın çarpması sonucu hayatını kaybetmişti. Ee, İlker Özgür'ü anmak amacıyla Babadağ'dan paraşütle atlayarak farkındalık uçuşu gerçekleştiren Alim, Alim Karaca, Fethiye Belediye Başkanı, işte kameralara böyle gözüktü. Hep birlikte izliyoruz.
Nisan ayında kaybetmiş olduğumuz iki arkadaşımız için bugün bir farkındalık uçuşu yapacağım. İlker ve Özgür arkadaşlarımızı kaybetmiştik. Trafik kurallarına vatandaşlarımız riayet etmesi ve onun uygulanması adına bugün bu uçuşu gerçekleştiriyoruz. Akabinde de Perşembe gün yüzlerce bisiklet gönüllüsü arkadaşlarımızla birlikte Beşkaza Meydanı'ndan Adliye'ye kadar hep beraber sürüş gerçekleştireceğiz. Biz sağ şeritlerin bisiklet sürücüleri için yasal hale getirilmesi ve karayolları tarafından ilgili kurumlar ve bakanlıklar tarafından bu çalışmaların başlatılmasını istiyoruz. İsterim ve dilerim ki yasalaşır ve önümüzdeki süreç içerisinde de bütün bisiklet gönüllülerimiz refah, güvenli ve huzur içerisinde seyahatlerini gerçekleştirirler.
Umarım hem yayalarımızın ve hem bisiklet sürücü dostlarımız için daha güvenli yollar yaratılması noktasında yasal düzenlemeler yapılır.
Devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bodrum bu sefer ekranlarınızda olacak. Muğla Büyükşehir Belediyesi Bodrum'un Ortakent Mahallesi'nde inşa ettiği modern itfaiye hizmet binasını düzenlenen törenle hizmete açtı. Şimdi açılış görüntüleriyle baş başayız. Ardından kapanış ile tekrar bir arada olacağız. Tamam. Tamam.
Sevgili izleyiciler, böyle bizim mesleğimizin zaman zaman yapmış olduğumuz taktiksel hatalar vardır. Onlardan bir tanesiyle baş başa kaldık. Hepinizden tabii ki T V kırk sekiz adına sunucunuz ben Hasan Tuzlu olarak özür diliyorum. Yanlış anonsu sizlerle paylaştık. Farklı görüntülerle karşı karşıya kaldınız. Evet, Melisa Koyu'ydu. Melisa Koyu'nun temizliği yapmış olduğumuz haberin ardından temizlendi. Yarın da inşallah Bodrum'da açılan yeni itfaiye hizmet binasının haberini ben sizlerle paylaşacağım. Evet, bu akşam da ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde Muğla'nın lider televizyonu T V kırk sekiz ekranlarında en güzel haberlerle buluşabilmek ümidiyle ben Hasan Tuz'la hepinize mutlu, güzel bir akşam diliyorum.